Tutmayın küçük enişte. Tutmayın küçük enişte.
Sen Grace'e mi oturdun az önce?
Yürü. Salak Ozan'a vuramıyor. <laughs> Ozan'a vuramıyor Hasan. Ben vuruyorum şu an.
Kime saldırıyor abi bu?
Abi Nefeli bilmiyorum. Küçük enişte gaza geldi.
Sen Grace'e mi oturdun?
Bitti oğlum zaten.
Bilmiyorum ya.
Oturmadım. Lan bastım ya az önce potu. Kral. Merhamet dilersen şu an istiyorsan da Grace'e oturayım bitsin bu kavga. Merhamet dileniyorsan.
Yok. Ya senin kaç tane podun var?
Ya bir sen bir bana ne sandın? Ben kullanmadım ki başta potu. Sen o yüzden dalga geçiyorum bir saattir. Daha bak benim ben vuramıyor oğlum.
Bak.
Nasıl vuracak?
Ben vurabiliyorum.
Sen çağırdın zaten.
Kaçıyorum.
Gel hadi.
Gel lan hadi gel kalkalım.
Bak gel.
Kalkalım. Şunu bir çekin amına koyayım.
Vur. Vur bakalım. Yavrucuğum hadi hadi. Ya şunu bir alın başımdan. Ne yapıyor oğlum bu?
Harbi kimle savaşıyor oğlum?
What bro praying for you?
Buradan çevirirsem büyük şey olacak.
Lan ne büyük şey alacak. Dalga geçiyorum bir saattir seninle. Sence çevirmeme izin verir mi?
Al. Çok ciddi oynuyorum. Evet.
Lan hadi oradan ciddi oynuyorsun tabii. Bir saattir rol ata ata var ya kumandan bozuldu. Ne yapıyor bu? Yürü git kafamı karıştırıyor.
<laughs> Gel birleşip onu keselim. Ah be.
Haydi Allah. Abi daha şu duruyor bak. Bende Flask of Wonder Physick duruyor.
Sen onun içine şey koydun mu?
Koymadım.
<laughs> Neyin artist?
Tamam duruyor mu peki? Benim lafsın düştü mü? Oğlum bu hala yaşıyor bu arada. Nasıl ölecek bu? Artık bizimle herhalde.
Sen de Grace'e
Oğlum hayır bu Godric'i kesene kadar şey olmayacak. Bir de bize saldırmaya başladı adam. Godric'i kesmek istedi. İntikamını mı elinden aldık?
arayı yenilmesi.
Oğlum.